Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda. Çok çıktı yollara, şimdi de sende sıra. Biz Teknofest'te büyüdük, heyecanı gördük en zirvesinde. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte.
Paşa Havalimanı'na doğru giriş yapıp bizleri selamlıyor. Büyük bir alkış alabilir miyiz? Emniyet Genel Müdürlüğü Havacılık Daire Başkanlığı'yla Özel Harekat Başkanlığı, Muharebe Arama Kurtarma Personeli, yüreklerin buluştuğu Teknofest'e katılan siz değerli konukları saygı ve sevgiyle selamlamaktadır. Onlar için bir kez daha kocaman bir alkış alalım. Ellerimizde bile uzaklara yürürüz hep. Onların kahramanları olmak için çıkarız yükseklere. Öksüz bırakmayız hiçbir coğrafyayı. Adımlar, mevsimler değişir. Adımların en güzel, en yüksek yerlerinden izleriz bu toprakları. Durmayız, yorulmayız, pes etmeyiz. İnandıklarımız güç verir bizlere. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, aziz şehitlerimiz, kıymetli gazilerimizin bizlere emaneti. Bayraktar T B iki ile birlikte Emniyet Genel Müdürlüğümüzün göklerdeki gözü, Havacılık Daire Başkanlığı'na ait. Öksüz bırakmayız hiçbir coğrafyayı. Adımlar, Sikorsky helikopterimiz bayrak açarak, ay yıldızlı, şanlı bayrağımızı açarak şu anda istikbal göklerdedir. Göklerini koruyamayan uluslar yarınlarından asla emin olamazlar.
Roket yarışlarına ilk defa katıldım. Ee, müthiş muazzam bir deneyim oldu benim için. Bulunuyoruz.
Şimdi roket yarışlarında bir çölün ortasındaydın ve roket fırlattın.
Evet.
Bir o ortamdan bu
Bulunmak çok güzeldi. Ee, zorluk kategorisinde olduğumuz için e, atış rampasının da bayağı yakınındaydık.
mühendislerimiz burada sizlerle birlikte.
Kesinlikle evet.
Evet, ne demek istersin canlı yayında?
Valla burada olduğumuz için çok mutluyuz. Ee, ev sahibi olduğumuz için ayrıca
Buraya. Hani gelsinler diyoruz ama neden?
ee, burada teknoloji muazzam üst düzey, ileri seviyede. Ee, Türkiye'nin mühendislerimizin neler yaptığını, hangi seviyede olduğumuzu görmeleri, bilmeleri açısından.